Ben hep dedim ki pes. Dostum, dostum stresli bazen. Dünya zincirsiz kafeste, yüzüme es rüzgar es.
Ben Hüsnü Doğan, 7 Mart 1990'da Bulgaristan'da doğdum. Bulgaristan göçmeni bir ailenin çocuğuyum. Bilgisayar mühendisiyim. İşte küçük yaşlardan beri raple, hip hop'la ilgileniyorum, bu kültürle. Grafitisi, breakdance'ı hepsiyle ufak tefek ilgilenmeye çalıştık yani. 15-16 yaşlarından beri de bir şeyler yazıp çizen, işte amatörce kayıtlar yapan, günümüzde de profesyonelce rap müziği icra etmeye çalışan bir insanım yani. Ya mahlasım aslında şey, eskilerden bahsettiğim gibi biz çocukken bu işi dinlemeye, bu işin peşinde koşmaya heves ettik ve o zaman Türkiye'deki rapçilerin isimleri belki hatırlarsınız çok şeydi böyle, çok keskin köşeliydi, çok sert isimler vardı. Örneğin Ceza 2 Keskin Kılıç'tı mesela, işte MC Susturucu falan vardı. Böyle de hatta Kara Kefen diye bir adam bile vardı yani Bursa'dan. Ben de o zaman hani çocuklukta böyle Kezzap koymuştum kendime. Öyle bir nick bulmuştum, mahlas bulmuştum. Çünkü kezzap biliyorsunuz asit iyi olmayan bir madde yani, sert bir madde. Düşünürken onu bulmuştum yani. Ve bu sonradan Bulgaristan Üniversite okumaya gittiğimde oradaki arkadaşların bu kezzapı telaffuz etmesinde böyle zorlandılar biraz. Ve Kezzo dediler. Hani böyle aslında kısalttılar. Ve nickname gibi yani lakap gibi bir şey. Kezzo'nun hiçbir anlamı yok yani. Hatta belki görüyorsunuzdur artık Kezi de kullanmaya başladım. O da gitti. Hüsnü Doğan şarkı söylemiyor. Burada şarkı söyleyen insanı Kezzo olarak düşünecekse Kezzo'nun bazı getirdikleri var. Yani işte bazı röportajlar, bu tarz şeyler, video çekimleri, fotoğraf çekimleri. Hani normal standart bir insanın yaşantısının dışında Kezzo'nun böyle getirdiği şeyler var ama muhabbet esnasında da işte ne bileyim normal yaşantıda da Hüsnü Doğan'la Kezzo'nun çok bir farkı yok yani. Ya da bana öyle bir şey gelmiyor. Aa ben şimdi beat yapacağım, şimdi Kezzo gibi hissediyorum gibi bir şey yok. Bir durum yok. Böyle bir his yok yani. Rap'le ilk ablam sayesinde tanıştım yani. Ablam o zaman tabii ki çocukken ben kartel patlama yaşamıştık. Gurbetçi grup. Bütün dünya çapında bir patlama yaşadılar. Acayip CD'ler sattılar. Bize de değdi bu. Ben 5-6 yaşındayken ablam onların kasetini almıştı. Ablam dinlerken evde ondan duyup öyle dinledim ve sonra araştırmaya başladım. Farklı, yani yaşımda büyüdükçe işte Eminem'i duydum, Dr. Dre'yi duydum, Tupac, Biggie. Tabii o zaman internet şimdiki gibi değil yani erişim daha zor. Kasetler, CD'ler birbirimizden alışveriş yaparak böyle oluyordu. Hatta bir kaseti alıp kopyalıyorduk arkadaşlarımıza falan. Bu şekilde tanıştım ve ilgimi çekti. Ritimleri beni aldı yani. O yüzden bırakamadık o günden beri. Hep Silivri'deydim. Lise için Çorlu'ya gittim. 3 yıl Çorlu'daydım. Ondan sonra üniversite için Bulgaristan'a gittim. Sofya'ya 7 yıl üniversite yüksek lisans orada yaptım. Sonra döndüm yani 2014'te buraya.
Silivri'de olmak sana neler?
Zordu. Eksisi daha çoktu. Burası çünkü merkezden uzak ve burada bazı şeylere erişim, ulaşım daha zor. İnsanların kafaları atıyorum bir Beşiktaş'a, Kadıköy'e göre, bir Bakırköy'e göre işte daha kapalı buradaki insanların kafaları. Yani bizi böyle satanist gibi gördükleri zamanlar oluyordu yani. Giydiğimiz pantolonlar yüzünden sokakta işte küfüre maruz kalıyorduk, değişik bakışlara maruz kalıyorduk. Burada yaşamak zordu. Zorluğunun yanı sıra bir de farklıydık biz diğerlerinden. Bu da bizi hani şey yapıyordu, böyle cazip geliyordu bizi. Çünkü farklı hissetmek iyi bazı yerlerde. Her ne kadar dezavantajları olsa da Silivri'de olmak Bu işi profesyonelleştirdikten sonra da biraz zor. Çünkü ne bileyim dediğim gibi bahsettiğim ilçelerde olsak, yani Beşiktaş, Kadıköy, Bakırköy, orada kuracağın çevre, network, ağlar daha değişik, daha geniş ama burada biraz daha kısıtlı. Bu beni bazen üzüyordu ama şu son yıllarda seviniyorum buna çünkü her şey güllük gülistanlık değil. Bütün piyasalar için bahsediyorum. Gerek video, gerek sinema, gerek sanatın bütün kolları için. Yalnız olmak, burada olmak şu anda bana iyi geliyor yani. İlk kaydımı şu anda mix masteringlerimi yapan ses mühendisi kardeşim var.
Nasıldı?
Çocukluk arkadaşım Barbaros Göçmen. Onun evinde domates, biber mikrofonları var ya, zarzavatçı <laughs> mikrofonları. Onlardan almıştık işte. Caner abi diye bir elektronikçi var. Hala hazırda hala dükkanı açıktır. O mikrofonla Waves'in bir tane kayıt programıyla Barbaros'un evinde işte denedik. Erdi ben Barbaros. Hatta böyle kayıt durdurma falan yok. Direkt ben okuyorum, sonra Erdi'ye veriyorum falan. Öyle bir deneyimdi bizimkisi. Çok amatördü tabii ki yani. Gene işte sokakta olan olaylardan, adaletsizlikten, işte güçlünün güçsüzü ezmesinden, gene bu tarz şeylerden bahsediyordum. Hatta bizim Erdi bana kızıyordu. Ya oğlum işte biraz dans ettirecek şeyler yazalım falan filan. Böyle eleştiriler yapıyordu bana Erdi. Benim içimde bu var. Hani böyle Allah'a şükür yani ekonomik olarak çok zor zamanlar geçirdiğimiz durumlar oldu ailecek. Son yıllarda da çok zor bir durumda geçirmedik. Buna rağmen ben zor durum yaşayan insanları anlatmaya çalışıyorum. Yani insanların sosyal yaşantılarında yaşadığı problemler, psikolojik problemleri ya da işte dediğim gibi terazinin dengesizliği vesaire yani.
Yakın zamanda bir parçada şunu söylemiştin. Berkcan is not hip hop artist.
Bahsettiğimiz mesela Berkcan kardeş işte video içerik üreticisi sıfatıyla okeyim yani. Böyle bir kardeşimiz var ve o kendi sektöründe başarılıdır, başarılı olabilir. Ama bana şey gibi geliyor yani. Güzel bir mankenin hem oyunculuk yapması hem şarkı söylemesi ki zamanında buna şahit olduk ve bu kültür zamanında bunlara hep karşı durdu. Ben burada dediğim gibi o şarkıda anlattığım gibi naif bir eleştiri yapıyorum sadece. Berkcan is not hip hop artist. Yani Berkcan bana göre rap artisti değil, rap sanatçısı değil diyorum. Ki Berkcan üzerinden değil sadece bir sürü örneği var bunun. Niye yaptın lan deyip kafasına kimsenin silah doğrultacak halimiz de yok. Ya da bunu çok böyle katı bir şekilde karşılamıyorum. Ama sadece şunu bilmelerini istiyorum. İşte gerçeği, yani bu kültürü biraz böyle hafife alıyorlar şu anda. Bu kültürün çektiği zorluklar falan şu anda kimseyi bağlamıyor olabilir. Şu anda herkes yolunda olabilir. Ama işlerin buraya gelmesinde verilen emekleri gerçekten göz ardı etmek bence nankörlük oluyor biraz. Rap popüler abi. Bir rüzgar var. Rüzgar ne yapıyor? Yelkenliği ittiriyor. Yelkenli rahat yol alıyor şu anda. Herkes o yelkenliğe, herkes o gemiye binmeye, herkes o gemiden bir pay almaya çalışıyor. Bu olacaktır. Bazı arkadaşlar rapçi değil diyorum yani. Sadece bu.
Rap hakkında ne düşünüyorsun?
Ben de dinliyorum bu arada yer yer. Yapıldığı zaman özellikle altyapılarını çok seviyorum ama böyle üzerinde çok dijitalleşmeyi çok sevmiyorum. Dediğiniz gibi vokallerin çok dijitalleştirip böyle cırtlaması bana şey gelmiyor böyle çok. Bana dediğim gibi bana cazip gelmiyor. Ben çok alıp dinlediğimi söyleyemem. Ama trap altyapıları gerçekten çok güçlü, çok güzel, güncel. Şu anda drill altyapıları da çok hoşuma gidiyor. Gençler tabii ki arabada güzel tınlayacak işler dinlemek istiyorlar. Yani diskoda kafa sallayacak işler dinlemek istiyorlar. Eğlenmek istiyorlar. Bu Gayet doğal bir şey. Yani bu olacak. Yeter ki bana göre içi dolu olsun yani. İstersen hiçbir ritim olmasın. Bir piyanonun üstüne rap yap ya da işte ne yapıyorsan yap. Şarkı söyle ama sözler bana şey dedirtsin ya. Abi adam bir şey yazmış, bir şey anlatıyor. Yani yoksa işte bu kahve burada, yanındaki küllük, yani orada çakmak var, şimdi ben de burada saçmalıyorum gibi şeyler beni tutup almıyor ya da benim sanat eşiğime erişmiyor onlar. Bu arada bunlar rap dinleyicisi değil şu anda. Bu müziği, bunlar pop dinleyicisi. Bunlar yani K-pop geldiği zaman bunlar rap falan dinlemeyecek. Rap konserine gitmeyecek. Bunlar K-pop sanatçısı konserine gidecekler. Bu dediğim gibi muhabbetin başında hani seninle az önce konuşurken rap, rock müziğin yaşadığı dönemi yaşıyor. Bu değişecek. Yani dinleyen rapçi, asıl rapçi kitle bence hala eskisi gibi. Hani işi bilen, kültürü merak eden gene %20, %30 yani. İlk sanatçının konserine gidince bunu anlıyorsun yani. Çünkü adam hayvan gibi rapçi ama konserde insan yok ya. Eskisi var, insan da eskisi kadar. Öyle hınca hınç değil. Dolduran, dinleyenler bunlar pop kitlesi baba. Düşünmek istemeyen, dans etmek isteyen. Beslendiğim şey çok basit yani. Hani aslında sokağa şöyle bak, insan yaşantısı ve coğrafya gerçekten çok güzel bir coğrafya baktığında şöyle haritaya yukarıdan, ama içinde yaşanan olaylar çok fazla güllük gülistanlık değil. Beslendiğim şey abi terazinin dengesizliği aslında yani. Hani güçlünün güçsüze uyguladığı mobbing yani beslendiğim şey, anladın mı? Normal bir insan gibi yaşıyorum yani. Böyle star gibi yaşamıyorum. Burada Silivri'deyim biliyorsun zaten. Sokağa çıktığımda esnafa selam veriyorum, onunla muhabbet ediyorum, onun çayını içiyorum, onun kahvesini içiyorum. Herkesle iç içeyim, konuşuyorum, sohbet ediyorum. Bilinçaltında bir yerde herkesin bir şeyi var böyle. Ya işte ay sonu kira derdi, işte yok bir kredisi var. Herkesin bir borcu var her bir kere. Dediğim gibi bardağın boş tarafını göstermeye çalışıyorum. İnsanlar çoğu zaman bunu görmek istemiyorlar. İnsanlar gerçekle yüzleşmek istemiyorlar. Ama elbet bir gün o karşılarına çıkıyor yani. Pandemi boyunca sürekli ürettik. Dediğim gibi yayınlamadığım 10 tane 15 tane daha iş var. Bu albümün içerisinde bulunan Bir Çiçektim parçasına yaklaşık 5 yıl önce başladım söz yazmaya ve hayatım boyunca en uzun sürede yazdığım şarkıdır herhalde bu. İlk verse'ünü yazdım, nakaratı yazdım. Sonra bir olay yaşadım 2 yıl sonra ondan bir sekizlik daha yazdım. Sonra annem işte beyin kanaması geçirdi. Son sekizliği orada yazdım hastanede falan. Öyle çok uzun bir sürede yazıldı. İşte Seyir Defteri parçası 2 ay sonra bulduk çıkardık. Yani pandemi sırasında ürettik çoğunu. Saklanıyorken keza öyle Ateşi bir günde burada yaptık. Dışarı çıkamıyorduk herkes gibi. Stüdyoya gelip ürettik bolca. Böyle çok da bir plan da yapmadım aslında. Böyle Uzun Yolda Hiphop diye bir albüm çıkarayım diye 2 yıl önce böyle planım yoktu. Genelde ben öyle yaparım albümleri. Bir yıl önce ya da 2 yıl önce derim ki bir albüm yapacağım derim. Pandemiden ötürü abi bir sürü ürettik ürettik. Sonra MACH7NE Part 1 verdik. MACH7NE Part 2 verdik. Uzun Yolda Hiphop verdik. Belki MACH7NE Part 3-4 vereceğiz. Tam netleştirmedim kafamda. Elimizde çok şarkı var yani. Ve bu şarkıları artık vermek istiyorum. Çünkü şarkılar durdukça ben şarkılardan soğuyorum gerçekten. Ya soğumak değil de şarkılar sıradanlaşıyor bana. İnsanlar bunu bilmiyor. İnsanlar belki dinleyince o heyecanla dinliyor ama şarkı çıkarken benim o heyecanım kalmadığı için belki bu dinleyiciye de geçiyor bu enerji. Aslında mutsuzum biraz bu kadar database'in dolu olmasından. Şey hissini özledim çünkü. Hiç çıkmamış şarkım olsun ve yeni bir şey yapayım hissini çok özledim ve bu beni çok tazeleyen bir şey. Hedefim bu yönde yani. Bunları çıkarana kadar yeni bir şey yazmak istemiyorum açıkçası.
Yeni feat atacağın İsimler kimler olacak?
Ben şu anda isim söylemeyeyim ama çok güzel kaliteli albümlere dahil oldum kendi işlerim dışında. Hani çok böyle seveceğiniz isimlere, albümlerine çıkacak işlerine dahil oldum. Onlar da yakın zamanda çıkacak. Ama MACH7NE Part 3-4 olursa da elimde çok güzel 3 tane düet var. Yani bitirdik, mix mastering her şeyi bitirdik. Daha önce çalıştığım isimler bunlar ama hani Türkçe rap'in de çok yakından tanıdığı isimler ve benim çalışmaktan çok büyük keyif aldığım isimler.
APO ile arandaki ilişkiden
Apo abiyle yani 2011'de falan tanıştık biz. İşte bizim stüdyomuzda bir şeyler kaydediyordu o zaman. Ve sonra da işte bir arkadaşlığımız, abi kardeşliğimiz oluştu. Günah Benim şarkısıyla da bir patlama yaşayınca sağ olsun bizi konserlere götürdü. İşte profesyonel sahne deneyimi yaşayabildik. Ve sonrasında devam etmeye başladık. Yani arkadaşlığımız stüdyomuzda gelip hala kayıt yapar. İşte muhabbetimiz, sohbetimiz bu şekilde devam ediyor.
11 Kasım'da Kadıköy sahnede konserin olacak.
Vallahi heyecanlıyım yani özellikle ve biraz da böyle endişeliyim yani çünkü 2 yıl oldu hiç sahneye çıkmadık. Sahne kondisyonu çok başka bir şey. Hatta birkaç gün sonra bir çalışmalara başlayacağım yani. Çünkü çok fazla şarkı var, sözleri çok fazla ve konsere çıkmadıkça o eski şarkıların sözleri hafızanda gidebiliyor. Çünkü bizim bir şarkımızda 40 cümle var abi yani. O yüzden onların bir üstünden geçmem lazım. Hem heyecanlıyım hem endişeliyim diyeyim ama güzel olacağına eminim. Misafir rapçi olacaktır evet. Kadıköy'de ne bileyim Çağrı abi var. Çağrı Sinci'yi davet ederim. Ayki'yi davet ederim. Selo'yu davet ederim. Fuat abiyi davet ederim. Kısmet yani. Hepsini davet edeceğim. Gelen olursa başımızın üstüne.